Hangi ara tanıştın oğlum kızlarla?
Oho, sen hala beni tanıyamadın galiba ha?
Sen takıl abi kendi kızına, ben gelmeyeyim.
Oğlum senin için arkadaşını getiriyor.
Tamam peki ama bende fazla para yok ha. Pahalı yerlere götürme abi geçen seferki gibi.
Düşündüğün şeye bak be. Oğlum sen merak etme. Yeter ki geleceğini söyle bana. Ayrıca böyle şeyleri dert ettiğini hiç bilmiyordum ya.
Tuhaf sanki.
Yavaş be abi.
Hay Allah'ım ya.
Hadi abicim hadi.
Vay kızlar, bu ne güzellik böyle.
Ne haber?
Ne olsun? Takılıyoruz işte.
Ferit'le Mehmet yok mu?
Sosyete kahvesinde onlar.
Lan kafe lan. Kafe.
Kafe neyse işte ya.
Siz ne yapacaksınız?
Ne yapalım be Fato? Sabahın köründe salıyorlar bizi buraya, boş caddelere takılıyoruz işte.
Dükkana uğrayın. Babam yeni çay demledi. Sıkılıyordur o da. Hadi gel.
Grazie. Uğrarız bir ara.
Vay çakallar. Demek ki Foto Fato ve Suzi ile buluşacaklarmış ha?
Tosun, Jumbo, hadi gidelim.
Hadi görüşürüz beyler.
Hadi görüşürüz beyler.
Hadi bakalım. Eyvallah.
Hadi eyvallah.
Ekildik mi abi?
Acele etme be oğlum. Gelirler. Kız milleti böyledir oğlum.
İlla bekletecekler yani.
Aslına bakarsan ne kadar geç gelirlerse o kadar iyi.
Niyeymiş o?
Ne kadar geç gelirlerse o kadar çok süsleniyorlar demektir. <laughs> Demek ki kafadan girmişler olaya.
Ulan çakalsın sen ha.
Ne haber? Çok beklettik mi?
Nasıl yani?
Ya bir otur be.
Nasılsın Ferit?
İyiyim. Bu ne tesadüf böyle?
Çocuklar söyledi burada olduğunuzu. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Hiç. Bir şeyler içecektik.
Ne söylediniz? Ben soğuk bir şey istiyorum.
Ya tamam da biz iki arkadaşımızı bekliyorduk. Yani böyle çok ani oldu.
Askerden mi?
Evet.
Hayır. Hayır.
Hangisi?
Askerden sayılırlar.
Askeriye ile ilişkili.
O ne ya? Selam.
Merhaba. Sizin arkadaşlar geldi galiba. Neyse, biz gidelim Mehmet.
Ha Fato. Mehmet aslında gelmek istemedi. Benim hatırım için geldi. Selam.
Arkadaşlar merhaba.
Mehmet.
Şunlara bak ya. Bu çirkin şeylerle mi takılıyorlar yani?
Erkekleri anlamak zor.
Hey Mehmet. Kızlar nasılsınız? Haftaya tamamdır oğlum bu iş. Kızlar ağzımıza düşecekti neredeyse.
Yok be abi. Ben o kadar beğenmedim ya. Paçozlar biraz.
Ne? Oğlum nimete küfretme, Allah bir daha vermez sonra. Fıstık gibi kızlardı lan, neyini beğenmedin?
Bilmiyorum abi, ben pek beğenmedim işte.
E tabi senin aklın fikrin Fato'da ondandır.
Saçmalama lan, yok öyle bir şey.
Var öyle bir şey, var. Al.
Yok abicim ya.
Var var var.
Ya yok.
Var.
Hay Allah'ım ya, yok diyoruz.